BİLMİYORUM. Ne oluyor bana anlamıyorum. Bu aralar onu düşünüyorum. Adını dilimden düşürmüyorum. Kalbimdeki bu his ne bilmiyorum. Bu duygunun, bu duygunun adını koyamıyorum. Kalbimdeki bu his ne bilmiyorum. Bu duygunun adını koyamıyorum. Her gece kendimle hep konuşuyorum. Sorularıma cevap arıyorum. Beklediğim güzel bu mu diyorum. Beklediğim güzel bu mu diyorum. Kalbimdeki bu his ne bilmiyorum. Bu duygunun, bu duygunun adını koyamıyorum. Bu duygunun adını koyamıyorum. Her sabah ne yazdı diye bakıyorum. Şiirlerinde huzur buluyorum. Yorumlarıyla mutlu oluyorum. Kalbimdeki bu his ne bilmiyorum. Kalbimdeki bu his ne bilmiyorum. Bu duygunun, bu duygunun adını koyamıyorum. Bu duygunun adını koyamıyorum. Fallarda hep çıkan kısmetim misin? Yıllardır o hep beklediğim misin? Fallarda hep çıkan kısmetim misin? Yıllardır o hep beklediğim misin? Aradığım can yoldaşım sen misin? Aradığım can yoldaşım sen misin? Kalbimdeki bu his ne bilmiyorum. Kalbimdeki bu his ne bilmiyorum. Bu duygunun adını koyamıyorum. Bu duygunun adını koyamıyorum. Ne oluyor bana anlamıyorum. Bu aralar onu düşünüyorum. Adını dilimden düşürmüyorum. Kalbimdeki bu his ne bilmiyorum. Bu duygunun adını koyamıyorum. Bu duygunun adını koyamıyorum. Kalbimdeki bu his ne bilmiyorum. Bu duygunun adını koyamıyorum. Koyamıyorum.